Bir fıkra anlatayım mı?
Gerek yok hala. Alo, buyurun.
Devin Hanım merhaba. Ben Cinayet Büro'dan Komiser Sedat Altun.
Merhaba, buyurun.
Sizi babanızın geçirdiği trafik kazası için rahatsız etmiştim.
Anlamadım. Babamın kazasının cinayet büroyla ne ilgisi varmış?
Kazaya dair tutulan bazı bilirkişi raporlarından sonra dosya bize geldi.
Evet.
Devin Hanım, babanızın kullandığı aracın frenlerinin tutmadığı saptandı. Aracın fren aksanıyla oynanmış olabilir. Savcılık bir soruşturma başlattı. Cinayet şüphesi üzerinde duruluyor. Alo?
Bu, buradayım. Hı hı.
Müsait olduğunuzda ifade vermek için sizi emniyete bekliyoruz.
Tabii ki. Teşekkürler.
Ne oldu kızım?
Emniyetten aradılar babamın kazasıyla ilgili.
Ee,
Cin, cinayetten şüpheleniyorlarmış herhalde.
senin dilin ne diyor kızım? Böyle bir ihtimal var mı? Yani babanın bir hasmı var mıydı?
Kim böyle bir şey yapar hiç bilmiyorum ki. O kadar yakın değildim ben de babamla. Ben bir marinaya gideyim, Aslan'la konuşayım şunu.
De, Devin bir dur bak. Yavrum bak. Şimdi bu gebeliktir, tahlildir falan. Hani foyaları ortaya çıkınca rahmetliyle Hülya boğaz boğaza gelmiş olmasın.
Yapma hala, tamam yapma. Ben şimdi böyle bir şey düşünmek istemiyorum.
Yavrum daha önce de ihtimal vermedin ama bak gördük sonun ne oldu. Yani bu kadın zehirden besleniyor. Akrebin fıtratı belli.
Hayır hala, hayır. Lütfen rica ediyorum. Biz bir aile olmaya çalışıyoruz. Hülya Hanım iyileşmeye çalışıyor. Ben böyle bir şey yaptığını düşünmek istemiyorum.
Havalandırma mazgalına gizlenmişti aslanım. Bu cinayetin arkasında kim varsa muhtemelen ipucu bu telefonda.
Cinayet şüphesini biliyordun ve bana söylemedin mi Aslan?
Müsaade edin.
Ne bu elindeki?
Devin, bir şey daha kesinleşmeden, tamam mı? Daha acın taze olduğu için kesinleşmeden haber vermek istemedim sana. Bu senin babanın gizli telefonu. Bizimkiler evinde bulmuşlar.
Tamam. Aç hadi.
Devin.
Hadi aç Aslan. Lütfen. Sermet orada işte.
Gel bakalım buraya Sermet kardeş. Hadi bakalım. Senin aç gözlülüğün yüzünden yakalandık. Davada her şeyi üstüne alacaksın. Ergun cevap ver. Sana son uyarım. Ergun çoluğum çocuğum var benim. Benim neler yapabileceğimi sen çok iyi bilirsin. Eğer senin yüzünden ben de hapse girersem seni öldürürüm. Ben bu, bu... Bak, bak. Bunu var ya, bunu ben ilk gördüğüm dakika bundan kıllandım biliyor musun? Böyle adamdan korkulur ha. Bak böyle adam yamuk olur dedim ben. Benim elimdesin sen şu anda. E tamam, senin benden çekeceğin var.
Aslan bir dakika. Bir dakika, bir dakika.
Hadi gör bakalım.
Aslan bir dakika.
Hı. Ben biliyordum.
Babam annene sesli not atmış.
Dünürünüzün adı yaşamaya devam edecek. Ne güzel düşünmüşsünüz Hülya Hanım.
Bakalım görünce ne diyecek.
Tekrar başımız sağ olsun.
Sağ ol, görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Arif, kaza raporuyla ilgili bir şey var mı? Bir gelişme var mı?
Henüz yok Hülya Hanım. Gelir gelmez size haber vereceğim.
Basıyorum.
Tahlil sonuçlarını değiştireceksin. Devin için annelik defteri de evlilik defteri de kapanacak.
Hülya Hanım, size daha kaç defa söyleyeceğim. Ben bu işte yokum.
Sana böyle bir seçenek sunmuyorum ben Ergun Bey. Hastanede yaptığın usulsüzlüklerin üstünü örtmem için kapımda aza ağlamadın. Daha dün yüzlerce cihaza sahte ruhsat ayarladım. Bunların bir karşılığı olacak. Yoksa yakarım başını.
Yapamam. Ne olursa olsun o benim kızım, o kadar ileri gidemem.
Sana bir gün mühlet. Düşün taşın. Ya kızının evliliği bitecek ya hayatın. Üçüncü bir seçeneğin yok.
Ya bana istediğim parayı verirsin ya da benimle beraber hapse girer, oğlunu sonsuza dek kaybedersin. Üçüncü seçeneğin yok.
Ya biz, biz dur ya biz iyileşiyordu benim annem ya. Geçen gece biz dans ettik ya beraber. Beraber biz dans ettik geçen gece biz anne.
Aslan.
Yok annem iyileşiyordu benim.
Tamam. Bir sakin olalım, bir kafamızı toparlayalım. Bu sesli notlar belli ki aylar öncesinde atılmış. Annen o zaman öyle düşünüyordu, bunu biliyoruz zaten. Ama Sermet de hala şüphelimiz. Acele etmeyelim, acele karar vermeyelim.
Eğer hapiste tehdit ediliyorsa, Hülya Soykan eğer oğluyla tehdit ediliyorsa bak eğer ben annemi şu kadarcık tanıyorsam
Aslan, lütfen acele etmeyelim. İnsanlar değişebilirler. Ne yapacağız peki şimdi?
Sermet'e de anneme de ikisine de gideceğiz. Tamam.
Tamam.
İkisine de polis cinayetten şüpheleniyormuş bilgisini vereceğiz. Zaten hangisi ise hemen delil karartmaya başlar. Tamam. Biz çıktıktan sonra hangisi sağa sola saldırmaya başlarsa, hangisi böyle arkasında bir iz bırakırsa babanın ölümünden o sorumludur.
Sen annenle konuşmak ister misin?
Ben Sermet'e gideyim. Sen anneme git. Tamam.
Tamam. Peki annen çıkarsa ne yapacağız Aslan?
Bilmiyorum tabii. Bilmiyorum.